Herkese merhaba. Bugün iki yüz elli watt ve aküleri yeni olan bir elektrikli bisikletle şehir içine gidip geleceğim. Ve bunu da bir video çekeyim dedim. Ee, bu arada akülerin durumu çok iyi. Aküler yeni. Şarjı da şu anda full. Ee, o şekilde bakalım. Akşam üzeri nasıl bir video ortaya çıkacak. Bu arada elektrikli bisikletin modeli S T Max Z V D dört yüz altı L. İlk çıkan elektrikli bisikletlerden. dört akülü. Oo, bu arada yağmur başladı. Yağmur başladı. Eve gidene kadar sırılsıklam olabilirim. Tam video çekelim, çekeyim dedim. Oo, bayağı yağmur başladı ve GoPro'nun şeyi de yok. Ee, su geçirmez kapağı da yok. Çok ısınıyor diye çıkarttım yaz diye. Dün bir video çekmiştim. Dünkü videoda ee, bu akü göstergesi çalışmıyordu. Onu hallettim. Tam şu anda video çekmek için güzel bir zamandı fakat yağmur başladı. Bu arada bu modelde e, dört tane akü var. kırk sekiz volt, yirmi amper, yirmi beş amper falan da takabiliyorsunuz. Bari gidene kadar böyle bir video çekeyim dedim. S T Max Z V D dört yüz altı L dediğim gibi şu anda piyasası düzgün, bunun gibi olanları yedi bin beş yüz, aküsüz falan olanları da üç bin T L'den başlıyor. Ee, hız olarak otuz beş kırk yapıyor. Kilometre olarak da otuz beş kırk kilometre gidiyor. Ee, yani şu son benzin zamlarından sonra aslında çok çok mantıklı ve hatta elli cc ya da Çin malı motorlara göre masrafı çok çok daha düşük ve yani akü haricinde başka bir şey bozulmuyor. Yolda kalma ihtimaliniz yok. Ona göre de çok çok iyi. Tabii trafikte tehlikeli, yani kenardan gitmeniz gerekiyor. Ana yoldan falan gidemiyorsunuz, o çok zor.
Yani işte şehir içinde e, oturuyorsanız şehir içinde çok güzel. Böyle çok fazla araba trafiği olmadığı bir yer. Çok fazla e, ana yol ya da hızlı gitmeyen arabaların olduğu bir sokakta falan olursanız aslında mükemmel. Fakat dediğim gibi böyle ana yolda veya otobanda veya böyle arabaların hızlı gittiği bir yerde veya bisiklet yolu olmayan bir yerde e, çok tehlikeli. Kenardan dediğim gibi gidilmiyor. Arabalar çok sıkıştırıyor. Hızlı olmadığı için sıkıntı oluyor. Yağmur şu anda durdu. Fakat emin olamadım. Normalde şehir içine falan gidecektim. Neyse, bu da böyle bir video olsun. Çok fazla önemli işim yoktu. Bu motordan e, iki yüz elli wattlık elektrikli bisikletlerden e, genel olarak bahsedeyim. E, hepsi dört akülü oluyor. Bu arada sesim falan umarım iyi geliyordur. E, mikrofon aparatı yok. E, dediğim gibi hepsi dört akülü oluyor. yirmi amper oluyor bir tanesi. E, şu anda iki bin yirmi iki Haziran itibariyle beş yüz T L civarlarında sıfır bir tane akü. Aslında o da çok makul. Yani bir depoyu fullleyeceğinize buna dört akü alıp iki yıl civarında kullanabiliyorsunuz. Yani hızlanması, gidişi bu şekilde. Ee, çok fazla rahat değil. Ee, iki kişi kullanıma çok uygun değil. Ee, ama yine de çok da öyle fena da değil. Kenardan, sağdan sağdan gitmek için fena değil. Çok sert yalnız. Amortisörleri falan çok sert. O biraz sıkıntı olabilir.
Neyse ben de hava durumuna bakayım. Bir karar vereyim. Ona göre videoya devam ederiz. Şu anda yağmur durdu. Ha bu arada motorun dışını da göstereyim size. Bu arada bu video yükler mi yüklemez mi bilmiyorum ama böyle S T Max e, Z V D dört yüz altı L. Dediğim gibi bunlar iki bin on iki yılında falan çıktı. Işıkları yanmıyor. Yani kendi ışıkları, sinyalleri falan çalışıyor fakat ışıkları yanmıyor diye en azından karşıdaki falan araba görsün diye böyle bir led gibi falan bir şey takmış. Ben bunu neden aldım? Ee, yani şu anda araba bende olmadığı için hani sağa sola e, gideyim diye aldım. Dışı falan böyle. Hani ufak tefek böyle markete falan gideceğime bununla gidiyorum. Öyle o yüzden aldım. Neyse ben bir videoyu durdurayım. Bir karar vereyim, ondan sonra devam ederiz. Hava durumuna baktım. Ee, yağmur falan göstermiyor. Fakat emin olamadım. Çünkü motorun hızı da çok fazla değil. Ve bir de yağmur falan başlarsa eve gidene kadar ıslanırım. Çok fazla kapalı bir yer de yok. Böyle yani. Elektrikli bisiklet. Bu arada alacaksanız mutlaka faturası olsun. Çünkü çok çalıntı falan oluyor. Bunun burasında seri numarası oluyor. Seri numarasıyla faturasını mutlaka kontrol edin. Bir imza alın e, aldığınız kişiden. Dediğim gibi bunlarda çok çalıntı falan olayları oluyor. Ve akülerinle ilgili mutlaka kağıt alın. Aküleri yeni değiştirirse garantisi falan oluyor. Onlarla ilgili bir kağıt falan alın. Araba deli gibi gidiyor. Bu bu arada trafikte çok tehlikeli. Hiç görmüyorlar. Yani normal motorları zaten hiç görmüyorlardı. Bir de ses de yok. Bir de çok da küçük durduğu için hiç hiç görmüyorlar. Mutlaka bunu alınca farlarını kontrol ettirin. Ve aynı zamanda kendinize olarak far, far takın. O yağmur yeniden başladı. Oo, fena başladı yine. Neyse ev yakın.
Neyse böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.